One Piece serisi yaklaşık 27 senedir her hafta bölüm çıkartan ve milyonları manga başına kitleyen bir seri. Ben yaklaşık Dressrosa başından beri One Piece mangasında güncelim. Yani 2014'ten beri her hafta One Piece okurum. 2014'teki Capori'ye soracak olursanız Kaido Savaşı, Gorosei'lerin gücünün gösterilmesi ve hatta 4. vites benim için bir hayaldi. Yani 2014'teki Capori'ye bir sonraki bölüm Gorosei'lerin gücü açıklanacak ve 5. vites Luffy karşı koyacak deseniz size şunu söylerdi. One Piece bitiyor mu? One Piece'in zaten final sagaya girdiğini biliyoruz. Egghead ise aslında bir finalin başlangıcı ama önemli olan finalin nasıl olacağı. Luffy kimle savaşacak? Zoro'nun ve Sanji'nin son rakibi kim olacak? Shanks'ın akıbeti ve önümüzdeki sezonlarda neler olacak? Kısacası finale doğru neler göreceğiz? Hepsinde bu videodan bahsedeceğiz. Aslında bunları cevaplamak için şu detayı fark etmemiz gerekiyor. One Piece'in time skip öncesi ile time skip sonrası tamamıyla paralel ilerliyor. Alabasta, fakir halkın Shichibukai tarafından zulüm gördüğü ve Baroque Works adlı yapılanmanın bulunduğu bir adaydı. Kral Cobra ve Kraliçe Vivi'ye Hasır Şapka korsanları yardım ediyordu. Dressrosa, fakir halkın oyuncağa dönüştürülerek bir Shichibukai tarafından zulüm gördüğü ve Don Quixote ailesi adlı yapılanmanın bulunduğu bir adaydı. Kral Riku ve Kraliçe Rebecca'ya Hasır Şapka korsanları yardım ediyordu. Alabasta'dan sonra Mavi Deniz'de geçen bir sonraki sezon Enies Lobby'de amaç kendini feda eden tayfa üyemiz Robin'i kurtarmaktı. Dressrosa'dan sonraki ilk büyük sezon Tümkek Adası'nda amaç kendini feda eden tayfa üyemiz Sanji'yi kurtarmaktı. Bu iki örnekten yola çıkarak aslında timeskip sonrasının timeskip öncesini tekrar ettiğini görebilirsiniz. Enies Lobby'den sonra Thriller Bark'ta Ryuma adlı samurayı ve Kaido'nun Wano'daki varlığı hakkında detaylı bilgiler edinmiştik. Onun paralelinde Wano'da ise direkt olarak Kaido ile savaştık. Yaptığımız çıkarıma göre Wano'dan sonraki sezon yani Egghead sezonunun içeriği Thriller Bark'tan sonraki sezon olan Sabaody sezonunun içeriğine benzemeli. Ki fark ettiyseniz öyle de. Sabaody'de tayfamız başarısız olmuştu ve Kuma, Borsalino, Kutsal Ejderler ve Sentomaru'nun bulunduğu adadan kaçmaya çalışıyorlardı. Egghead'de de tayfamız başarısız oldu ve Vegapunk'ı koruyamadılar. Kuma, Borsalino, Kutsal Ejderler ve Sentomaru'nun bulunduğu adadan kaçmaya çalışıyoruz. Egghead'de tayfamızın istediği hiçbir şeyi başaramadığını söylememe gerek yoktur sanırım. Ana amaç Vegapunk'ı adadan sağ salim kaçırmaktı ama bir anda ana amacımız sağ salim bir şekilde adadan kaçmak haline geldi. Sanji bir taraftan Vegapunk'ı koruyacağından özgüvenli bir şekilde bahsediyor. Lakin bir bölüm sonra Vegapunk'ı kolayca deliyorlar. Diğer taraftan Zoro Rob Tutarak, Jinbei ise oradan buraya koşuşturarak gereksiz bir şekilde zaman kaybediyor. Tayfamızın Luffy dışında en güçlülerin bile zorlandığı bir sezondan bahsediyoruz. Amiral Gorosei seviyesi tayfamızın geri kalanı için çok ağır geldi. Eğer tayfamızın amacı One Piece hazinesini bulmak ise denizci ve hükümet kıdemlilerine karşı iyi bir savaş vermeliyiz. Sadece Luffy değil, tayfanın tamamı Amiral Gorosei seviyesiyle uğraşabilir konumda olmalı. Eğer olmazsa şu anki durumun vahimliğiyle yüzleşmeye devam ederiz. Yüksek ihtimalle savaşçı ruhları ile öne çıkan ve ölüme değer veren Elbaflı savaşçılar tayfamızın kaçması için savaşarak ölecekler. İlk defa timeskip sonrasındaki bir sezonda bu kadar çaresiz ve kurtarılması gereken bir konuma düştük. Dolayısıyla bu sezonda tıpkı Sabaody'de olduğu gibi tayfamızın özellikle Luffy'nin dışındaki kısmı güçlenmeleri gerektiği konusunda hemfikir olacaktır. Peki bu nasıl olacak? İkinci bir time skip mi gelecek? Hayır. Tıpkı Sabaody sonrası Amazon Lily ve Impel Down'da Luffy'nin geliştiği gibi Egghead sonrasında da tayfamız dost canlısı bir yerde gelişim sezonu yaşayacaktır. Bu sezonun gerçekleşeceği yer ise Elbaf olacaktır. Elbaf'ta gelişeceğimiz oldukça bariz. Zira Dory ve Brogy, Gorosei'lerin o devasa formlarına Elbaf'taki canavarlar gibiler demişti. Luffy bu tip canavarlarla 2 yıl boyunca savaşarak güçlenmişti. Bizim tayfamız da burada bir süre geçirdiklerinde kuşkusuz güçleneceklerdir. Ama asıl bu sezonda öne çıkacak karakterler sırasıyla Nami ve Usopp olacaktır. Nami'nin öne çıkma sebebi Carmel Ana ve Big Mom'a benzer bir gücü olması. Carmel Ana Elbaflılar tarafından sevilen biriydi. Öte taraftan Big Mom'dan nefret ediyorlardı. Nami'nin Zeus'u Elbaf'ta ortaya çıkarsa bu kesinlikle Elbaflıların dikkatini çekecek ve oradan bir plot yani olay örgüsü ilerleyecektir. Öte taraftan asıl adamımız tabii ki de Usopp olacaktır. Bu sezonda Usopp yani yaşamı boyunca bol bol yalan söyleyen, savaşlarında hep kurnazca savaşıp kazanan birisi Loki yani kötülük, kurnazlık ve üçkağıtçılık tanrısı ile savaşacaktır. Loki muhtemelen kurnazlığı ile Elbaf'ın prensi olmuş ve devleri manipüle etmiş birisi. Usopp her ne kadar iyi yalancı olsa da yalanları ortaya serme konusunda da 10 numaradır. Bu hem kendi söylediği hem de başkalarının söylediği yalanlar için geçerlidir. Örneğin dünya hükümeti Oime ve Kashi'ye yalan söylediğinde bunu Usopp ortaya çıkarmıştı. Eğer ortada bir yalan, bir üçkağıtçılık varsa Usopp bunu kolaylıkla anlar. Dolayısıyla bu özelliği kendisine üçkağıtçılık ve kurnazlık tanrısı Loki'ye düşman yapar. İskandinav mitolojisinde savaşlar onur meselesi taşıdığı için genelde düello yani birebir şeklinde olur. Eiichiro Oda'nın bu konumda Loki-Usopp savaşını eski ahitte yer alan Davud ile Dev Golyat arasında geçen savaşa benzeteceğini düşünüyorum.
Davut kendisinden metrelerce büyük dev Golyat'a karşı sadece ve sadece sapanıyla savaşmıştı ve onu sapanı ile alnının tam ortasından vurarak yenmişti. Bu tıpkı bir sapan kullanan keskin nişancı Usopp'a yakışacak bir savaş tekniği gibi. Dolayısıyla Usopp Loki'yi devirecek ve Elbaf'ı kurnazca kurulmuş bir monarşiden kurtaracaktır. Tabi bazıları şunu soracak olabilir. İyi de Elbaf Shanks'ın değil mi? Elbaf'ın görünümüne bakarsanız sağda dev bir ağacın olduğunu görürsünüz. Tıpkı mitolojideki ağaç gibi. İskandinav mitolojisine göre bu ekranda gördüğümüz yer ağacın daha aşağısındaki Midgard olmalı. Yani aslında Shanks'ı Elbaf'ın kıyısı olan Midgard'dayken gördük. Eğer tahminimiz doğruysa Elbaf'ın daha yukarısında bir de tanrılar diyarı olan Asgard bulunuyor olmalı. Usopp tam olarak tanrılar diyarında bulunan kurnazlık tanrısı Loki'yi Asgard'da yenecektir. Yani Shanks'ın hükmü Asgard'da geçerli değildir diye düşünüyorum. Elbaf sezonu sırasında tıpkı Egghead'de olduğu gibi sahne dış dünyayı gösterecektir. Beklediğim olaylar ise şunlar. 1. Karasakal'ın peşine düşen ve onun hareketlerini gözleyen Shanks bana kalırsa Karasakal ile denk gelecektir. Luffy Karasakal'ı ilk gördüğünde çok alakasız bir panelde hem Ace'i hem Shanks'ı hatırlamıştı. Yani bu iki karakterin sonu Karasakal'la bağlantılı olabilir. Normal şartlar altında Shanks bu evrendeki hiç kimseye kaybetmez. Bu konuda çok netim. Ama Karasakal Shanks savaşı Enel Luffy savaşına oldukça benziyor. Çünkü Shanks Mihawk'tan bile gözündeki yara gibi kalıcı bir hasar almamasına rağmen Karasakal'dan bir şekilde alabilmiş. Üstüne üstlük Shanks aldığı darbeyi gafil avlanarak aldığım bir darbe değildi diyerek anlatıyor. Tıpkı Tanrı Enel'in doğal düşmanı Monkey D. Luffy olduğu gibi Kutsal Ejder Shanks'ın da doğal düşmanı Marshall D. Teach. Yani bu sıradan bir savaş değil. Shanks'ın handikaplı olduğu bir savaş. Shanks'ın yenileceğini ama Karasakal'ın çizdiği göze karşılık Karasakal'ın bir gözünü bir de kolunu kopartacağını düşünüyorum. Koluna kanca, gözüne de siyah göz bandı takan Karasakal tam bir korsan olarak görünecektir. 2. Morgans'ın yakalanacağını ve Vivi'nin kaçırılacağını düşünüyorum. Imu en son ısrarla Vivi'yi geri istediğinden bahsedip duruyordu. Öte yandan Morgans da dünya hükümetinin suyuna gitmeye devam ediyor ve onları kızdırıyordu. Aynı şekilde Morgans'ın yanında olan Wapol'un Cobra'ya ne olduğunu bilmesi, Imu'nun varlığını, yani kısacası Sabo'nun gördüğü tüm her şeye şahit olması da Morgans'ın bulunduğu yeri daha da radar haline getiriyor. Zaten en son hükümet Morgans'ın peşindeydi. Lakin bu sefer yanında her şeyi bilen Wapol ve Imu'nun istediği Vivi de eklendi. Dolayısıyla Morgans'ın bozguna uğraması aynı zamanda hem Wapol hem Vivi'nin ele geçirilmesi kaçınılmaz bir sonuç haline geldi. Vivi'nin bir gazetecinin yanından kaçırılması bunun kamuoyunda yayılmasına vesile olacaktır. Wano sonunda Vivi kayıpken Mary Joyce'ı basalım diyen Luffy'yi Zoro, Vivi nerede bilmiyoruz, eğer gerekirse üstümüze düşeni yaparız diyerek durdurmuştu. Bu sefer Vivi'nin yeri ve kimler tarafından alıkonulduğu kamuoyunda döneceği için bizimkiler bunu duyar duymaz Mary Joyce'e baskın yapacaktır. Ne demiştik? Sabaody bir Egghead. Elbaf'ta tıpkı Impel Down ve Amazon Lily gibi savaş öncesi bir sezon. Dolayısıyla Elbaf'tan sonra paralellik teorimize göre Marineford Savaşı ile eşleşecek olan Vivi'yi kurtarma savaşı meydana gelecek. Yani evet, Elbaf'tan sonra büyük savaşın olmasını bekliyorum. Bu savaş Luffy'lerin Alabasta'dan ayrılırken verdikleri sözün ne kadar büyük olduğunu gösterecek. Tabii bu savaşta Hasır Şapka filosu da bulunacaktır. Hasır Şapka filosu tanıtılırken söylenilen tarihe geçecek büyük bir olaya neden olacaklar sözü bana kalırsa büyük savaş için söylenmiş bir söz. Devrimci ordusunun bu savaşa katılmayacağını söylemek büyük bir hata olurdu. Devrimci ordusunun hedefi Kutsal Ejder rejimini yıkmaktı ve kendileri güçlü kutsal ejderler olan kutsal şövalyelerin harekete geçmesini bekliyordu. Muhtemelen devrimci ordusu kurmayları bu savaşta kutsal şövalyelerle savaşacak kişiler olacaktır. Lakin Dragon büyük bir istisna. Özellikle Luffy ile Dragon'un Imu'ya karşı savaş vereceğini hayal edebiliyorum. Luffy, Imu'dan Vivi'yi kurtarmak için, Dragon ise sistemi yıkmak için savaşacaktır. Onun dışında Dragon, Shanks'ın babasıyla da savaşabilir. Luffy'nin babasıyla kutsal şövalyelerin lideri olan Shanks'ın babasının savaşması oldukça epik ve anlamlı bir savaş olurdu. Luffy'nin Imu ile savaştığı yerde Zoro ve Sanji en güçlü Gorosei'lerle savaşacaktır. Gorosei'lerin gezegenleri dünyaya olan uzaklığı sıralandığında aslında anlamlı bir güç sıralaması meydana geliyor. En güçlü Gorosei Venüs yani Zoro'nun rakibi Nusjuro, ikinci en güçlü Gorosei Mars yani Sanji'nin rakibi Marcus Mars oluyor. Nusjuro konusunda zaten bir bölüm incelemesinde uzun uzun konuşmuştum ama Mars ve Sanji hakkında detaylı bir teori yapmamıştım. Mars formundan anlayacağınız gibi Gorosei'lerin gökyüzündeki gücü. Sanji ise Hasır Şapka Korsanlarının gökyüzündeki gücü. Hatta Sora, gökyüzü anlamına gelen bir kadının oğlu. Yani Sanji aslında gökyüzünün oğlu. Ama asıl bağlantı şu. Mars'ın formunun ismi Itsumade'dir. Japon mitine göre dolaşan hayaletler Itsumade adını verdikleri intikamcı hayaletler haline geliyor. Peki 871. mangada Judge Big Mom'a saldırırken ne diyor biliyor musunuz? Atalarımız vatanlarına ayak basmayan dolaşan hayaletler olarak kaldı. Yani Sanji'nin ataları Mars'ın Itsumade gücüyle bağlantılı. Sonuçta Germa 66'nın sembolü boşuna antik bir kuş değil. Nusjuro ile Zoro her ne kadar bağlantılıysa Mars ile Sanji o kadar bağlantılı. Bu savaşın sonucunda Imu'nun yenileceğini ve dünya hükümetinin düşeceğini düşünüyorum. Lakin dünyanın kralı olmak isteyen Karasakal ve tayfası Imu'nun o koltuğunda oturmak isteyecek ve tıpkı Marineford Savaşı'nda olduğu gibi sonradan harekete geçecektir. Tıpkı Ace'in kurtarılması gibi Vivi'yi kurtaran, galip olan ve savaş yorgunu olan Hasışapka korsanları Karasakal ile savaşı o an istemeyeceklerdir. Ve tıpkı Marineford'daki gibi istediklerini alıp geri çekileceklerdir. Muhtemelen büyük savaş sonrası Karasakal ve tayfası One Piece hazinesi yolunda Hasışapka korsanlarının finaldeki en son rakibi olacaktır. Çünkü Eiichiro Oda One Piece hazinesi bulununca serinin biteceğini söylemişti. Yani tüm savaşlar hazine öncesi olacaktır. Ne demiştim? Shanks Karasakal'ın bir gözünü kopartacak ve Karasakal göz bandı takacak. Dolayısıyla Luffy göz bantlı bir korsana karşı final savaşını verecektir. Bu aslında bana Eiichiro Oda'nın bir röportajını hatırlattı. Belki de finale doğru giden bir manga için Eiichiro Oda tarafından verilmiş en büyük spoiler. One Piece'in final aşamasında gözü bantlı bir korsan yer alacak. O an için sabırsızlanıyorum. Eiichiro Oda 2007.